Ben dominans bir kişiliğim. Ya zapturapt altına alınamam.
Çok, çok, çok.
Yani çünkü on, beni zapturapt altına alacak adam yani zincirlere tığ- sığmam, taşarım yani.
Aynen. Kadın alabilir seni anca.
Ama öyle. Alamaz. Çünkü çok kadın deneyimim var. Yemez. Olmaz.
Olmaz mı?
Çünkü ben şöyle bir şey gördüm. E, deneyimim. Kadın bir libi, kadınlar libidinal enerjimizi oluşturuyor.
Kadınlar dener.
Tabii onlar cinsel bir arzu hissediyorsun.
Tabii.
Ama o cinsel arzu benim çok tatmin edildiği için artık ben şöyle artık ben bir kadına kadın olarak bakabiliyorum.
Hımm.
Yani şöyle bir şey.
Hımm.
Benim için bir kadın artık gerçekten yalın bir kadın.
Hımm.
Yani yani hayır değil artık.
Yani bir cinsel obje olarak görmüyorsun artık.
Bir erkeğin bir kadını cinsel objeye e, görmemesi için karnının doymuş ve doyuruluyor olmaya devam etmesi gerekiyor.
A aşağı yukarı kaç yaşta oluyor sence bu? Çünkü bence aç bir milletiz biz genel olarak.
Bu sayıyla ilgili.
Evet.
Şimdi biz şöyle bir şey, e, sigaradan bahsedeyim size. Hani e, dipnot. Biz sigarada e, paket yılı diye konuşuyoruz. Yani adam otuz yıl içmiş, üç paket içmiş, doksan paket yılı demek.
Hımm. Of, korkunçmuş.
Yani hem süre önemli hem de paket sayısı önemli.
Ha. Sigara çok kötü bir, eee, alışkanlık ama yani.
E tabii, tabii sigara tabii e, öldüren bir alışkanlık. Şunu demek istiyorum. Bir kadın ya da erkekle ilişki de böyle. Süre değil, sayı da önemli.
Hımm. Öyle mi? Bir erkek yılda kaç kez, eee, kaç partner değiştirmeli sence?
Ben şöyle bir şey... Ya şöyle, sağlıklısı bir iyidir.
E, tabii ki bir iyi.
Sağlıklısı bir. Ama e, biz tabii gençliğimizde daha şeydik. E, onlar da daha... E, şimdi tıp fakültesinden tabii mezun olunca kadar bir şey yapamadığımız için bir catch-up yapmam. Türkçesi parantezine bir yakalamam gerekiyordu.
Yok, ben yakalamaya çalışma. Ben şeyi anlıyorum.
Bir erkekle yakalama olması gerekiyor.
Evet, doğru.
Yani çünkü çok durmuş yakalayamazsanız hayatı ıskalarsınız.
Sana